Ders zili son kez çaldı. 2022-2023 eğitim öğretim yılının ilk dönemi sona erdi. Antalya'da 1753 okulda eğitim gören 492.380 öğrenci karnelerini aldı.
Çocuklar bugün en mutlu günlerini yaşıyor. 2022-2023 eğitim öğretim yılının ilk yarı yılı sona erdi. Karnelerini aldılar ve tatil onlar için başlamış oldu.
Öğrencilere karnelerini Antalya Valisi Ersin Yazıcı ve İl Milli Eğitim Müdürü Emre Çalışkan dağıttı. Vali Yazıcı ana sınıf öğrencileriyle sohbet edip miniklere hediye verdi.
Eğleneceksin, neler yapacaksın tatilde?
Bartın'a gideceğim. Orada gezeceğiz, tozacağız. Öğretmen çok ödev verdi.
Onları mı yapacaksın?
Evet. İşte kitap okuyacağım, ders yapacağım. Her çocuğun tatili iyi geçmesini istiyorum. Ben tatilde ilk günü taşınacağım. Sonra orada biraz alışacağım kendi. Sonra ödevlerime başlayacağım. Evde origamiler yapacağım.
Okul sırasına oturan Vali Yazıcı, bütün öğrencilerin ve öğretmenlerin güzel bir tatil geçirmesini diledi.
Öncelikle bütün öğretmenlerimize ve öğrencilerimize tatillerini güzel geçirmelerini, bu 15 günü dinlenme, iyi şekilde dinlenip gezip daha hazırlıklı bir şekilde ikinci yarıya gelmelerini bekliyoruz ve ümit ediyoruz. Tüm çocuklarımızdan tatilde sadece ve sadece kitap okumalarını bekliyor ve istiyorum. Ahenk projesinde de ısrarla ve inatla kitap okuma alışkanlığı kazandırmak için gayret ettiğimizi hepiniz biliyorsunuz. Arzu ediyoruz ve istiyoruz ki Antalya en çok kitap okunan şehir olsun.
Karne töreninin ardından Vali Yazıcı ve protokol öğrencilerle İstiklal Marşı'nı okudu, hatıra fotoğrafı çektirdi.
Öğrencilerin coşkusu ve mutluluğu okulun bahçesine taştı. 2 haftalık tatil yapacaklar. Yarı yıl tatili 6 Şubat 2023 tarihinde sona erecek.
Antalya genelinde 1753 okulda 492.380 öğrenci karne aldı. Öğrencilerle birlikte 36.000 öğretmen de tatile girdi.